Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, şu anda Nea Smirni'deyiz. Ee, oturum izniyle alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Gelin içeri girelim, dışarıda beklemeyin. Ee, burası güzel bir ev. Ee, bekleyeceğinize değecek. Ee, oturum izniyle alakalı e, yavaş yavaş e, haberler e, geliyor. E, tehir aldık. E, bir Nisan'a kadar e, ön ödeme yüzde on ön, ön ödeme e, yapılırsa senenin sonuna kadar izin vereceklerini söylüyorlar. Henüz imza, e, imza görmedik, resmi gazete görmedik. E, durum e, bu. E, tabii bu e, gelen müşterilerde bir e, gevşeme yarattı. E, ancak e, sadece oturum izniyle alakalı e, düşünmemek lazım. Yani oturum izni e, kanunu e, güzel, e, tehir aldı. E, ancak e, mülke alacak e, parayı Yunanistan'a e, getiremezsen e, orada bir e, sıkıntı e, çıkabilir. E, şimdi e, ben e, Türkiye'yi e, yakından takip etmeye çalışıyorum. E, sermaye kontrolüyle ilgili e, belki gelişmeler olabilir. E, gerçi e, Türk insanı parasını nasıl dışarı çıkaracağını bilir ama e, dışarı çıkarmak e, değil sorun. Sorun buradaki e, finansal sistemin o gelecek, nasıl geleceği belli olmayan paranın e, finansal sisteme e, dahil edilebilmesi. Yani orada sıkıntı var. Yoksa e, para çıkarmak e, herhalde belirli bir e, rakam e, yolcu beraberi e, e, izin verirler. E, yirmi defa gelirsin, otuz defa gelirsin, e, paranı bir şekilde çıkartırsın ama e, diğer türlü e, bu işin e, burada nasıl e, banka sistemine kabul edileceği konusunda benim e, orada çekincelerim var. E, bunu bu, bu kadarını e, söyleyebilirim, bu kadarını görebiliyorum, bu kadarını söyleyebilirim. E, şu anda doksan beş metrekare bir dairedeyiz. Burası Nea Smirni. Nea Smirni ile ilgili bilgilerimi, e, düşüncelerimi biliyorsunuz. Burası oturma odası, mobilyalı veriliyor. Mobilyalar gayet yeni. Burada hiç yaşanmadı. Ee, bu, bu, bu dairenin sahibi e, Sakız Adası'nda yaşıyor ve e, artık e, Sakız Adası'nda e, hayat, hayatlarını Sakız Adası'nda devam ettirmek istiyorlar. Dolayısıyla e, bu, bunu satıyorlar. E, fiyat iki yüz yetmiş bin euro. E, Nea Smirni şartları için bence başarılı. Burası oturma odası. Evin tek eksiği olabilir. Balkonu biraz dar. E, çepeçevre bir balkonu var. E, tenteleri kaldıramıyoruz. Çok uzun iş diye. E, karanlık gibi gözüküyor ama değil, çok aydınlık bir yer. Köşe bir balkonu var. Ben balkonlardan başlamayı e, tercih ediyorum. Burası sonuna kadar e, sonuna kadar gidiyor.
E, Nea Smirni'nin güzel bir yerinde, e, renove edilmiş, her şeyle düzgün e, bir yer. E, üst giriş, üst giriş birinci kat. E, şu anda eğer e, kameramanımız e, gösterebiliyorsa ne kadar yüksekte olduğumuzu anlarsınız. E, evet, burası e, doğal gazlı, e, termos, solar ter, termosifonlu e, bir e, daire. E, evrakları satışa hazır diyorlar, diyorlar. Buyurun. Oturma odası. Ee, burada güzel olan şey şu, doksan beş metrekare burası. Ee, boşa giden alan yok, koridor yok. Dolayısıyla ev daha da büyük gözüküyor. Birinci yatak odasına girelim. Burası yatak odası. Ev kapalı olduğu için bu duyduğunuz cik cik sesi e, klimalardan geliyor. Birinci yatak odası. İkinci yatak odası. Kendileri için yapmışlar. Onun için pahalı malzemeler var. Kapılar, yani normalde böyle bir kapı konmaz, kon-, koymuyorlar renove edip satmak için. E, mutfak. Mutfak yepyeni, hiç kullanılmamış. Ben bunun detayını görebiliyorum. E, kameradan bunu aktarmak biraz zor. E, burası e, fırın. Buzdolabı cik cik ediyormuş, klimalar değil. Bir sonraki yatak odasına girelim. Burası diğer yatak odası. Kiralama anlamında e, iyi bir şey. E, üç tane yatak odasının olması ve e, yapılan renovasyonla alakalı biraz detaylar. Her şey e, yeni yapılmış. E, gizli ışık, ışıklandırmalar. Tabii bu, bu olayı ben e, ilk defa görüyorum Yunanistan'da. İki tane <laughs> nasıl düşünmüşler bilmiyorum. İki tane tuvaleti var. Herhalde e, birbirinden ayrılmak istemeyen bir çift e, yaptı bunu. E, banyo e, iyi, kötü değil. E, yepyeni. E, iki tane de şey var. İki tane de e, iki tane. Her şey iki tane. E, enteresan. E, evimiz bu. E, iki yüz yetmiş bin euro mobilyalı, doksan beş metrekare, birinci kat üst girişi, e, birinci kat. Otoparkı yok. Yani kötü, e, negatif yönleri otoparkı yok ve e, e, balkonu biraz dar. E, bunun dışında bu e, sekiz yüz euroya kiraya gidebilir. E, fiyatta pazarlık payı var. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.